Selam arkadaşlar, yeni bir derste yine sizlerle birlikteyiz. Bu dersimizin konusu paragraf çözerken yapılan hatalar. İlk adımımız bu olacak. Sözcükte anlamı, cümlede anlamı da işin içine katarsak anlam bilgisi olarak neredeyse TYT'de 40 sorunun 33'ü bu konulardan gelmekte. Bunların da en geniş alanını kapsayan da paragraf soruları. Hepimiz bugüne kadar mutlaka paragraf sorusu çözdük ve çalıştık. Ancak bazı hatalar yapıyoruz ki istediğimiz seviyelere gelemiyoruz. Ulaşmak istediğimiz hedefe hatalarımızdan ders çıkararak ulaşabiliriz. O yüzden ilk işimiz hatalarımızı bulmak, bu hataları neden yaptığımızı anlamaya çalışmak ve bunları çözmek için elimizden geleni uygulamak. Bu videomuzun konusu hatalarımız olacak. İlerleyen videolarımızda da bu hatalara nasıl çözümler bulabiliriz, ne gibi yol ve yöntemler kullanabiliriz, bunlardan bahsedeceğimiz videolarla size yardımcı olmaya çalışacağız. Küçük bir hatırlatmayla hemen başlayalım. Kanalımıza destek olmak için abone değilseniz abone olmanızı sizden bekliyoruz diyelim ve hemen paragraf çözerken yapılan hatalara başlayalım. İlk ve en önemli hatamız, hatta hatalarımız isteksiz, amaçsız ve hedefsiz olmak. Bu sadece paragraf için geçerli bir durum değil. Sınavın geneli için bu maddeleri değerlendirebilirsiniz. Bir kişinin hedefi yoksa, amacı yoksa isteğinin de oluşacağı beklenemez. Bu işten kesinlikle hayır görmeyeceğimizi en başta söyleyebiliriz. Bir diğer hatamız paragrafı nasılsa çözerim düşüncesi içerisinde olmak. Biraz önce söylediğimiz durum aslında biraz da bunlara yol açıyor. Neyin eksik olduğunun farkında olmadan hareket ediyoruz. Bu da bize nasılsa çözerim, okuduğumu anlıyorum, Türkçe sorusudur bu gibi bir aşırı, gereksiz, yanlış bir özgüven içerisine girmemize sebep oluyor. Bir diğer hatamız paragraf sorularını çözemiyorum, güvensizliği içerisinde olmak. Kiminde aşırı özgüven, kiminde de aşırı özgüvensizlikten kaynaklanan sorulara karşı bir ön yargı oluşuyor. Bizi en başta kaybeder pozisyona sokuyor. Dolayısıyla bunu yenmemiz lazım. Bir diğer hatamız paragraf sorularına çözümü zor hissiyle başlamak. Yani çözebiliyor bile olsak netlerimizin çok yüksek seviyelerde olmamasının sebebi bu olabilir. Bundan da kurtulmamız gerekiyor. Çünkü her soru çözülmek için yazılmıştır. Çözümü zor, çok zor sorular bunlar gibi ön yargılar 1-0 yenik duruma sokuyor bizi. Bir diğer yanlışımız paragrafı her satırının altını çizerek okumak. Her satırın altı çizilmez. Kişinin aklı, beyni, fikri her satırın altını çizdiği anda paragrafta her şeyi okuyorum, anlıyorum hissine, algısına kapılacaktır. Ancak anlamadığı, atladığı ya da aklı başka soruda olduğu için altını çizip anladım sandığı yerleri sorunun şıklarında bulamayacaktır. Dolayısıyla sadece odaklanmamız gereken kavramları bularak onların altını çizmemiz işimizi kolaylaştıracak. Herkesin mutlaka yaptığı, en az bir kere yaptığı ya da yapacağı bir hata sihirli bir yol, sihirli bir taktik arayışı içerisinde olmak. Sihirli bir yol, sihirli bir taktik yok. Neden yok? Tek bir taktikle ya da bütün taktikleri ezberleseniz de karşılaştığınız bir paragrafta uygulayamayacağınız durumlar ortaya çıkar. Bir kişi neden sihirli bir yol, neden sihirli bir taktik arar?
Paragraf konularında zorlanmaya başladığımız anda bir taktik, bir yol, bir yöntem arayışı içerisine giriyoruz. Bunları bulduğumuz anda sanki işi bitirmiş, çözmüş oluyoruz. Ancak anlamadığımız, kavrayamadığımız, işin içine giremediğimiz taktikler ve yol ve yöntemler bizim aklımızı daha çok karıştırıyor. Paragrafı okurken taktiği uygulamaya, yöntemi uygulamaya kalktığımız anda işimiz yaş oluyor. Ne yapacağız peki? Yapacağımız en doğru şey hem bu taktiklere, yollara ve yöntemlere bakmak, bunları kavramaya çalışmak, bunların dışında da kendi yol ve yöntemimizi bize uyanı alıp uygulamak ya da oluşturmak olacak. Bir diğer yanlışımız çalışılacak bir konu olmadığı yanılgısı içinde olmak. Paragraf okuyorum, okuduğumu anlıyorsam tamamdır gibi bir yanılgı işimizi zorlaştıracak. Paragrafın kendi içerisinde teknik yapısı var ve bu teknik yapıyı mutlaka anlamamız gerekiyor ki sorularda zaten farklı başlıklarda geliyor. Bu farklı başlıklarda gelmesi de çalışılacak kaç tane konu olduğunu bize gösteriyor. O yüzden konuyu tam, net ve eksiksiz bir şekilde çalışmalıyız ki karşımıza çıktığı anda ne arayacağımızı bilebilelim. Paragrafı çözerken yaptığımız bir diğer hata da paragrafı diğer konulardan bağımsız zannetmek. Paragraf sözcüklerle, cümlelerle oluşur. Yani paragraf sorusu çözemiyorsanız mutlaka sözcükte anlamda, cümlede anlamda ya da dil bilgisinde bazı eksikler vardır. Bunları birbirinden bağımsız zannetmek en başta yaptığımız hata olacaktır. Buna dikkat edelim. Diğer konulardaki eksiklerimizi de tamamlayarak paragrafta netimizi arttırmaya çalışalım. Çok kısa zamanda çözme telaşı içinde olmak. Paragraf soruları malum çok uzun. Bunları da çok kısa zamanda çözüp işi kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Ancak çok kısa zamanda çözme, kestirme yoldan sonuca ulaşma gibi bir mantığa girdiğimiz anda elimiz ayağımıza dolaşabilir. Daha kısa zamanda çözebilmek çok sayıda soru çözmemizi gerektiriyor. En başta kısa zamanda çözmeye çalışırken daha burada bir yetenek kazanmadan işi kısa zamanda halletmeye çalışmak işimizi doğru yapmadığımızı gösteriyor. Çok uzun süreler içerisinde çözebiliriz ama zaman içerisinde bu süre azalacaktır. Bu telaşa kapılıp çözdüğümüz soruları da bize faydasız hale getirmeyelim. Diğer meselemiz anlamaktan çok soruyu çözmeye odaklanmak. Hocam işimiz soruyu çözmek değil mi? Tabii ki soruyu çözmek. Ancak unutmayalım, soruyu anlamadan, metni anlamadan, hatta ve hatta seçenekleri anlamadan soruyu çözmemiz mümkün değil. Ne aradığımı bilmeden, metnin ne anlattığını anlamadan soruyu çözme ihtimalim yok. Bazı sorular için kullanılabilecek taktikler, yollar ve yöntemler var. Evet, ancak orada bile anlamadan o taktiği kullanmak ya da anlamadan bazı noktaları yakalamak işimizi zorlaştıracaktır. Karşımıza çıkan her soruya her taktiği uygulayamayız. Bunu unutmayalım ve eminim herkes taktiğini, yolunu, yöntemini bilse de kestirip atıp işaretleyip geçemiyor. O yüzden en başta şunu bilelim. Anlamam lazım. Anlamadan soruyu Çözmemeliyim. Çözüp doğruyu bulabilirim ancak bu her zaman tutmaz. Sınavda da tutmadığı anda işimiz zorlaşmış olacak. Soruların hepsini aynı kefeye koymak. En başta ne demiştik? Çalışılacak bir konu olmadığını sanıyoruz. Ancak soruların hepsi aynı kefede değil, soruların hepsi aynı tarzda da değil. Hem konu olarak birbirinden ayrılıyor hem de aslında bize sordukları yönünden de ayrılıyor. Soru hazırlayıcılar her metinden o metne göre bir soru hazırlıyor düşüncesi içerisinde olmalıyız ki her metni ayrı ayrı değerlendirmeliyiz. Evet, belli kıstaslar, belli standartlar var ancak her metin ayrı bir metin, her metinle ilgili soru da ayrı bir soru olacak. İçindeki kelimeler de ayrı ayrı değerlendirilmeli. Hatta hatırlayalım, sözcükler yanındaki sözcüklerle yeni anlamlar kazanır. Anlamlarını bile metnin özeline göre değerlendirmeliyiz. Aynı kefeye koyduğumuz anda yanlış gidiyoruz demektir. Düzensiz soru çözmek bu sadece paragraf için geçerli değil, bütün konular için geçerli olabilecek bir durum. Az da olsa devamlı bir şekilde paragraf sorusu çözmemiz lazım. Ortalamamızın günde 30 olması, 50'ye çıksa çok iyi olur, olması gerekiyor. Az da olsa devamlı olması bizim işimize yarayacaktır. Bir diğer yanlışımız soru çözerken süre tutmamak. Bu paragraf için çok önemli. Diğer sorularda belli bir miktar evet kolay bir şekilde çözüp zaman kazanabiliyoruz. Ancak paragrafta anlamadığımız anda, hele takıldığımız anda bizden çok fazla zaman götürebiliyor. Soru çözerken mutlaka ama mutlaka süre tutarak soru çözmeliyiz. Hem gelişimimizi görmeliyiz. En başta bu soruları 3 dakikada çözüyordum. 2'ye düştü, 2'den 1,5'a düştü. İyi gidiyorum şeklindeki bir durum bizim motivasyonumuzu arttıracaktır. Ya da eğer ilerlemiyorsa bir sorun var, sorunun ne olduğunu bulmaya yönlendirecektir. Sınavda sadece sorulara karşı yarışmıyoruz. Aynı zamanda zamana karşı da yarışıyoruz. Kendimizi buna da alıştırmalıyız. Bir diğer yanlışımız ve hatta en önemli yanlışlardan biri diyebileceğimiz bir yanlışımız, yanlış çözülen sorular bir tarafa atılıyor ve bir daha kontrol edilmiyor. Ama unutmayalım ki bizi bir adım öteye götürecek olan yanlışlarımızdan çıkaracağımız derslerdir. Bu yüzden paragraf sorularında ve diğer sorularda bunu dahil edebilirsiniz. Yanlış çözülen sorular neden yanlış çözülmüş? Bunları mutlaka ortaya çıkarmamız lazım. Bu videonun da konusu olan durum bu. Hatalardan ders çıkarmak. Yanlış çözülen her soru aslında bizim bir adım ileriye gitmemiz için önemli bir fırsattır. Bu fırsatları tepmeyelim, soruları göz ardı etmeyelim. Cevabını bulamadığın soruya takılmak. Evet, sınavdan önce bunu yapabilirsin. Neden bulamıyorum? Neden bunu yanlış çözüyorum? Üstünde belki 10 dakika düşünebilirsin, 20 dakika düşünebilirsin çünkü öğreniyorsun. Ancak sınav anına geldiğin anda paragraf ister deneme olsun, ister gerçek sınav olsun.
Cevabını bulamadığın soruyu bir kenara bırakıp o soruya takılmadan ilerleyebilmen lazım. Takıldığın anda özellikle paragraf sorularında senin birçok soruya ayırabileceğin zamanını yer bitirir, farkında bile olmazsın. Yeni soruya geçtikten sonra bir önceki soruya takılı kalmamak. Bir önceki maddede bahsettiğimiz o çözemediğimiz, cevabı bulamadığımız sorularda bunu çok yaşıyoruz. Yeni soruya geçtiğimiz anda bir metin okuyacağız ve okuduğumuzu anlamamız gerekiyor. Burada bir önceki soruya takılı kaldığımız anda işimiz zorlaşıyor. Yani aklımız bir önceki soruyu çözerken gözümüz bunu istediği kadar okusun, okuduğunu anlamayacaktır. Bu takılmama işini çok iyi bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Takılmadan ilerlemeliyiz. Hayatta böyle değil mi? Takılmadan ilerlememiz gerekiyor. Evet, bu son maddemizde yaptığımız hataları kısaca özetledik. Hatalarımızı anlamak işimizi aslında kolaylaştıracak, çözüm yolunu bulacak, tedavi yollarını aramamızı sağlayacak bir durumdur. Umarım faydasını görürsünüz. Yeni paylaşımlarda, yeni derslerde buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bizi takip etmeye devam edin.